İstanbul Dolmabahçe Çalışma Ofisi önemli bir zirveye ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan öncülüğünde 15 devlet ve hükümet başkanının eşleri ve temsilcileri bugün buradaydı ve Filistin için tek yürek konferansı düzenlendi. Konferansın ardından da kalıcı barış çağrısı yapıldı. Ortak bir çağrı yapıldı. İskoçya Başbakanı'nın eşi El Nakla da bu konferansa katılan isimler arasındaydı. El Nakla'nın ailesi bildiğimiz gibi bir süredir Gazze'deydi. Daha yeni İskoçya'ya ulaştılar. Şimdi konuğumuz, NTV'ye konuğumuz. First of all, welcome to Turkey, Istanbul and
Öncelikle Türkiye'ye hoş geldiniz. Bu röportaj için teşekkür ederiz. Emine Erdoğan öncülüğünde bir Filistin zirvesi düzenlendi. Siz de katılımcılar arasındaydınız. Zirvenin önemini ve dünyaya verilen mesajları anlatabilir misiniz?
given to the world.
A really strengthened message of peace, and that their strength in voices.
Çok güçlü seslerle dünyaya güçlü bir barış mesajı verildi.
So we call on countries across the globe to be united in peace, because only through peace can people live in Palestine and Israel, united in peace, because only through peace can people live in Palestine and Israel.
Dünya ülkelerine barış içinde birlik olma mesajı verdik. Çünkü barış gelirse İsrailliler ve Filistinliler birlikte yaşayabilirler. Dünyadaki herkes barışı hak ediyor.
Everybody deserves peace across the world.
Okay, your family was in Gaza.
Aileniz Gazze'deydi ve yakın zamanda döndüler. Yaşadıkları hakkında neler anlattılar?
Experience.
My family are still in Gaza, my brother and my grandmother and family. My parents are completely traumatized and distressed.
Ailem hala Gazze'de. Kardeşlerim ve anneannem aileleriyle birlikte hala orada.
The fact that they had to leave their grandchildren, no water, no food, no medicine, while bombs rained down on them is completely distressing and heartbreaking, and a decision that no one should have to make.
Annem ve babam tamamen travmatize olmuş vaziyetteler. Torunlarını geride bırakmak zorunda kaldılar. Ne su, ne ilaç, ne de yiyecek vardı.
So they're struggling really, and of course the conflict is completely distressing and heartbreaking, and a decision that no one should have to make.
Üzerlerine bomba yağıyordu. Bu son derece dehşet verici bir durumdu. Kimse böyle bir karar vermek zorunda kalmamalı. Çok zorluk çekiyorlar ve tabii çatışmalar da devam ediyor.
So they're struggling really, and of course the conflict is ongoing.
Ateşkes ilan edilmeli.
There needs to be a ceasefire.
Okay, how did they
İskoçya'ya nasıl ulaştılar? Neler yaşadılar?
at the time?
My parents, because they're foreign national, they have British passports.
Ailem yabancı ülke vatandaşı olduğu için İngiliz pasaportları vardı.
There was a process of getting foreign nationals out through the Rafah crossing and through Egypt.
Yabancı ülke vatandaşları Refah sınır kapısından Mısır'a geçebildiler. Birkaç kez denemeleri gerekti ama isimleri Dışişleri Bakanlığı listesinde vardı ve Gazze'den ayrılmayı başardılar.
So it taken a few attempts, but the Foreign Office, their name was on a list and they were allowed to leave. But no one else without a foreign passport is allowed to leave Gaza.
Yabancı pasaportu olmayanların gitmesine izin verilmiyordu.
Some injured, a small, small number being allowed to leave, but I would urge that the Rafah crossing is open, and especially the injured children should be allowed to leave and get medical treatment as soon as possible.
Çok az sayıda yaralının Refah'tan geçmesine müsaade edildi. Ama öncelikle yaralı çocukların tıbbi yardım için buradan geçmesine izin verilmeli.
Is there anyone?
Ailenizden başka kimse var mı Gazze'de?
Yes, my brother Mohammed, he's an ER doctor. He's been there in Khan Yunis for the past 31 days.
Evet, kardeşim Muhammed acil servis doktoru. Son bir aydır Han Yunus'taki El Nasır Hastanesi'nde çalışıyordu.
He is seeing death all around him.
Dört bir yanı ölümle çevrili.
They have no medical supplies left.
Tıbbi malzemeleri kalmadı.
They're doing surgeries without anesthetic.
Anestezi olmadan ameliyatlar yapıyorlar.
He is a complete hero in my eyes, and should be in everybody's eyes a hero, but they are struggling to treat people now.
O benim gözümde tam bir kahraman. Herkes için de öyle olmalı. Hastanenin dışında evlerinden olmuş 20 bin kişi var.
There's 20,000 people to go.
Çaresiz durumdalar ve tüm dünyaya ateşkes çağrısında bulunuyorum.
It's a really desperate situation. That's why, again, I plead with the world for a Ceasefire.
Gazze'deki ailenize ulaşamadığınızda neler hissettiniz?
That was very difficult when I couldn't reach my family.
Onlara ulaşamamak çok zordu.
We just imagined that anything could be happening in terms of there was constant bombardment, constant airstrikes, and you have a complete fear that it's going to be your family next.
Sürekli bombardıman devam ediyordu ve başlarına bir şey gelmiş olabilirdi. Sürekli hava saldırıları vardı ve sıradakinin aileniz olacağını düşünüyorsunuz.
And then when you hear it's your neighbour or the street behind you, you have a sense of relief, but then that's terrible because that's someone else's family.
Bombanın yan binaya ya da başka bir sokağa düştüğü anda bir anlığına rahatlıyorsunuz ama bu korkunç bir şey.
So everyone in Gaza is suffering.
Çünkü vurulan başka birinin ailesi.
They're all suffering.
Gazze'deki herkes acı çekiyor.
There's lack of food, so if it's not dying from the bombs and the gunfire, it's from starvation.
Bombalarla, mermilerle açlıktan ölmeyenler hastalıkla mücadele ediyor.
There's disease.
Son derece çaresiz durumdalar.
It's, as I said, a really desperate situation, and it's been hell for my family, and it's still, like, I'm completely heartbroken by the situation.
Ailem cehennemi yaşadı. Benim de yüreğim paramparça.
Okay, thank you very much.
Çok teşekkürler.